Merhaba, bu videoda sizlere Manisa'da ve Celal Bayar Üniversitesi'nde okumakla alakalı genel olarak bilinmesi gerektiğini düşündüğüm bazı önemli detaylardan size bahsedeceğim. Tabii bunların içerisinde en çok bilinmesi gerekenler yol, ulaşım, çevre illere, ilçelere ulaşım, üniversiteniz hangi fakültede, ne taraflarda onlara bakmak, ayrıyeten kalacağınız yerler, yurtlar, özel yurtlar, K Y K'lar veya kiralık evler, satılık evler ve benzeri tarzda böyle üniversite hakkında genel olarak bilgiler vereceğim. Adım adım hepsine başlayacağız. Öncelikle üniversitede ben, e, kendi bölümümden örnek vererek bahsedeyim. Çünkü mesela ben elektrik elektronik mühendisliğinden, mühendisliğinden yeni mezun oldum. Şöyle yapıyorsunuz. Başka bir üniversitede olabilir, fark etmez. Yapacağınız tarz aynı ama ben işte ya da başka bir bölümde de olabilirsiniz. Öncelikle yapacağınız şey kendi bölümünüzün fakültenize basıp mühendislik kısmına geçip oradan da elektrik elektronik akademikten elektrik elektronik mühendisliği kısmına geçmek ve buradan şöyle yapabilirsiniz. Mesela yeni başlıyorsunuz ya da böyle bir göz gezdiriyorsunuz. Ders programına bakarsınız, staj işlemleri, sonrasında öğrenci işleri, akademik personel, tasarım projeleri, işletmede mesleki eğitim. Yani okulla alakalı birçok şeyleri buradan görebilirsiniz. TÜBİTAK projelerimiz, ayrıyeten eğitim, MÜDEK, YÖKAK, yani birçok bu tarzda Celal Bayar Üniversitesi'nde gördüğünüz gibi diğer üniversitelerde de görebilirsiniz. Bunları araştırmanız lazım. Yani ben oradan tek tek açıp size göstermem ayrı bir video olur. Ben genel bir video çekeceğim için ya da mesela bilgisayar mühendisi ya da başka mühendislikler, endüstri olur, makine olur ya da başka bölümler de bu videoyu izlediğiniz için buradan kesiyorum. Tabii ayrıyeten merak ettiğiniz kısım olursa sadece elektrik elektronik değil, benim dışımda başka arkadaşlarım da var farklı bölümlerden. O kişilerle de YouTube videosu çekebiliriz. Sadece bölümü özel ya da Celal Bayar özel. Biz asıl görmemiz gereken ulaşım ve barınma kısmı. Çünkü sonuçta üniversite tamam seçiyorsunuz. Üniversite ortalama veya ortalamanın üzerinde bir üniversite. İzmir'in yanında ya da diğer illerin yanında ulaşım güzel. Hem otobüs imkanı var hem tren de var yani. Şimdi gelelim Manisa'daki öncelikle K Y K kısımlarına. Burada e, bu sene, daha doğrusu geçen sene itibariyle iki senedir. Burada mesela Yunus Emre erkek yurdu yazıyor ama aslında buradaki bütün yurtlar erkek. Şurada kız yurtları var. Teknofest falan e, ofisler var. E, şu an İlhan Varank kampüsünün içerisindeki bütün yurtlar kız yurdu oldu. Erkek yurtları şuradan itibaren başlıyor. Ayşe Hafıza Sultan mesela kız yurdu diyor ama burası aslında erkek yurdu. Hatta arkasına başka yurtlar da yapılıyor. Sonrasında burada Muradiye'de bazı özel yurtlar var. Muradiye Spor Kompleksi varmış misal. Sonra buralarda kiralık evler var. Hatta şurada Yağcılar'da da kiralık evler var. Bu barınma kısmı için anlatıyorum. Burada öğretmen evi var. Hatta burada yabancı diller yüksekokulu var şurada bir yerde yeşilli.
Aynen tam şuralarda bir yerde yüksek, e, yabancılar yüksekokulu var ama artık onu kampüsün içerisine alıyorlar. Neyse. Buralarda da barınma, yani hep de barınma diyorum, yani yurt var, evler var, kiralık. Zaten öğrenci çok olduğu için genelde bir artı bir, iki artı bir veya üç artı bir çok fazla gidiyor. bir artı bir zaten çok çok fazla gidiyor çünkü çok fazla öğrenci var. Burada mesela benim evim şu taraflarda. Şu an videoyu çektiğim evde bu taraflarda. Buralarda, şu taraflarda kiralar biraz pahalı olabilir ama ortalara doğru, gerilere doğru gittikçe kiralar artıyor. Neyse, gelelim biz ulaşım kısmına. Ee, genel olarak bilmeniz gereken otobüsler öğrenciyseniz şu yirmi, yirmi bir, yirmi iki, üç yüz altı, üç yüz üç. Çünkü şöyle, nerede oturursanız oturun, ne tarafa gideceksiniz gidin. yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Hastane ve genel şeyler için yirmiye biniyorsunuz. yirmi bir tamamen neredeyse yüzde doksanından fazlası öğrencinin olduğu yirmi bir oluyor ve sürekli maksimum on on beş dakikada bir geçiyor. Ve yol güzergahı da şöyle mesela. Buradan başlıyor, şu ana yolu takip ediyor. Buradan biraz Manisa'nın içine geçip buradan otobüs terminaline kadar gidiyor. Ne taraftaysa aynen şurada. yirmi iki biraz Horozköy tarafına iç taraftan dolaşıyor. Ve daha çok Muradiye'de kalanlar yirmi ikiyi kullanıyor. Mesela buradaysanız buradan atlıyorsunuz. Şuradan biniyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz. yirmi bir için aynı şekilde mesela buradasınız ama yirmi bire binip burada inip karşıda geçebilirsiniz. Ayrıca İzmir ulaşımını merak edenler için dediğim gibi aslında iki tane ulaşım seçeneği var ama artı bir tane de yapabiliyorsanız otostop var. Genelde birçok öğrenci İzmir'den gel, gelip gittiği için ya da yol üstünde İzmir, Menemen tarafına giden çok fazla kişi olduğu için e, burada otostop çekiyorlar. Hatta okulun önünden de çeken var. Çok rahat bir şekilde İzmir'den git gel yapan e, arkadaşlarımız var. Tabii ben daha belki bir kere otostop yaptım. O da şuradan şuraya gelmek için yani. Halı saha maçıydı. E, şu kısımlarda şöyle Manisa seyahat oluyor. Buradan mesela bazı saatlerde Manisa seyahat buradan kalkıyor, oradan İzmir'e gidiyor. Belli bölümler, bölgelerde sizi bırakıyor zaten. Her şey ayarlı bir şekilde belli saatleri var. Ya da otobüs terminalinden geliyorsunuz. Orası çok fark etmez. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu çok fazla kullanan arkadaş yok ama ben tren yolculuğunu sevdiğim için ve evim tren garına çok yakın olduğu için şöyle yapıyorum mesela. İzmir'e mi gideceğim? Akrabalarımın yanına ya da başka tarafa mı gideceğim? Şöyle yapıyorum. Muradiye'den biniyorum. Zaten yarım saat sonra neredeyse Çiğli'de oluyorsunuz. Oradan metro, İzban yapabilirsiniz ya da Basmane tarafına gidecekseniz de bir yarım saat daha bekliyorsunuz. Bir saat içerisinde İzmir'desiniz. Bir de mesela ben fiyattan değil, sevdiğim için tren yolculuğunu yapıyorum ama tabii fiyatı da çok uygun diğer kısma göre. Ya da mesela otobüs beklemiyorsunuz. Mesela tren mi geldi? Tak Manisa'dasın bir anda. Boşu boşuna trafik beklemiyorsun. Bu da bir şey, alternatif. Ayrıyeten e, şunu da söyleyeyim. Barınma kısmı için, yani hep de barınma diyorum niye böyle diyorsam. E, kiralık evde çıkacaksanız veya yatırımlık ev alacaksanız da burada L bir Emlak var. Benim Burada çok fazla ilgilenen bir emlakçı abimiz. Elbir Emlak. Bunu aradı, e, aradığınız zaman Önder abi size her türlü yardımcı olur. Özellikle İsmail Furkan Korkmaz yönlendirdi derseniz bayağı yardımcı olur. Elbir Emlak, yani öyle söylemiş olayım. Onun dışında genel olarak bu kısım böyle, yani elektrik, su, doğalgaz kısmını söyleyeyim size. Doğalgaz çok aşırı yüksek gelmiyor. Mesela ben iki artı bir evde kalıyorum. Bir odayı mesela full açıyorum gibi düşünün. Bir de açıyorsam koridoru, yani evin yarısı açık gibi düşünün. kırk derecelerde falan tuttuğum zaman e, termos kullanmıyorum. Yani o evin sıcaklığına göre ayarlıyorum. Benim ev bir de çok soğuk olmuyor ama mesela full açık durduğunda sabah akşam maksimum iki yüz üç yüz lira geliyor, o da maksimum. Önceki belediye başkanımız kendisi vefat etti. Ferdi Zeyrek. Sulara şöyle bir düzenleme getirmiş. İlk bir veya iki ton çok ucuz oluyordu. bir lira falan ya da o çok ucuzdu. Yani benim mesela aylardır suyum çok fazla öğrenci yani öğrenci olduğum için çok fazla su kullanmadığım için elli liradan yüksek gelmiyor. Genelde de on yirmi lira falan geliyor. Çünkü ilk bir ton veya iki ton çok uygun fiyatlı olduğu için o şeyin üstüne de çıkamıyorum ben. Su neredeyse hiçbir şey ödemiyorum. Onun için elektrik de yani zaten çoğu yerle aynı ama maksimum iki yüz iki yüz elli geliyordur. Doğalgazla birlikte ikisine beş yüz derseniz iki artı bir evde ortalama bir ev için, yani bir artı bir o kadar gelmiyor da olabilir, bilmiyorum. Mesela üç yüz dört yüzde ortalama iyi yüz M P S bir internete verirseniz yani bir ayda bin liradan aza elektrik, su, doğalgazı çok rahat kullanıyorsunuz. Tabii ev çok aşırı sıcak olsun, ben kışın bile kısa kollu şort durayım derseniz o zaman tabii doğalgaz bin lira, bin beş yüz liraya yakın gelir. Diğer türlü ama elektrik, su zaten ucuz. Su çok ucuz. İnternette ortalama, yani Türkiye'nin genel şeyiyle alakalı çok fazla yerde internette sıkıntı yok. Sadece Muradiye kısmı biraz sürekli çalışma olduğu için elektrik, su kesilebiliyor. Ayrıyeten benim aklıma şu anlık çok fazla bir şey gelmedi arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazarsınız. Bu videoda zaten genel olarak YouTube kanalına başlamayı düşündüğüm için, daha doğrusu videoların devamını getirmeyi düşündüğüm için genel bir video olarak çekeyim dedim. Zaten buraya kadar videoyu <laughs> izlediyseniz bundan sonrası biraz normal muhabbet gibi geçecek. Şöyle söyleyeyim. Ee, sadece Manisa Celal Bayar Üniversitesi ile alakalı değil. Şöyle bir planım var. Mesela Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nden farklı bölümlerden mezun kişilerle kendim dahil bölümümü tan- bölümümüzü tanıtan videolar paylaşmayı düşünüyorum. Ayrıyeten farklı üniversitelerin benzer bölümlerinin karşılaştırması olur. Farklı arkadaşlarımız bu tarz videolar çekmeyi düşünüyorum. Eğer aklınıza gelen öneri videolarınız varsa yoruma yazabilirsiniz ama benim anlatacaklarım şu an bu kadar. Bir ara belki üşenmezsem işten çıktıktan sonra üniversiteye de gezdirebilirim size ama bunun için bazı kanallar var. Influencer arkadaşlarımız var üniversitemizde. Onların Instagram'da, TikTok'tan bakabilirsiniz. Ben de bulursam etiketlerim zaten.
Dedim ve etiketlemeyeceğim büyük ihtimalle. <laughs> Ama neyse. Ee, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimler zilini açmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için. Görüşürüz.